MC unutulmaz. 18.08.2009. Neden bana bu kadar acı verdin? Ayrılabilir miyim? Ben sensizim. Neden yaptın? Neden yaptın? Bilemedim. Aşkım seni sevdim, sen beni terk ettin. Bu kalbimi sana verdim, neden bana acı çektirdin? Seni seviyorum, bırakabilir miyim? Aşkımsın sen benim, canım benim sevdiğim. Yanıyordu kalbim, yine sen olmadın da. Yanıyordu kalbim, yine sen kalmadın da. Seviyorum aşkım, unutup gittin beni. Sensiz kaldım yine, terk edip gittin beni. Ağlıyorum her gece, yine sen yoksun yanımda. Ağlıyorum sensizim, sen kalmazsın yanımda. Bebeğim özlüyorum yine seni burada. Maziye baktığımda kendimi görüyorum. Sensiz olmayı ben hiç düşünebilir miyim? Sensiz kalmayı bir an ben görebilir miyim? Sensizliği ben bir an düşünebilir miyim? Seni seviyorum bak, nasıl terk edeyim? Aşkından yanan bu kalbim seni arıyor gene. Aşkından yanan bu kalbim seni soruyor gene. Tanımadığım kişilere seni sordum. Biliyorum kahve, sevgim bunu gösterir. Sevdim ama bırakma beni ölümüne, unutma. Seviyorum aşkım, neden terk ettim bunu anlamadım güzelim. Seni ben özlemiştim, yanıyordu kalbim. Bak bebeğim gelir misin, bugünlerde yanıyor benim yine bu kalbim. Seni arıyordum bak, neden terk edip gittin? Sensizliği ben bir an düşünebilir miyim? Seni aradım güzelim, nasıl terk edeyim? Yanıyordu kalbim, yine seni bekledim. Ağladım her gece, ben yine seni özledim. Ağlıyor kalbim, seni bekleyebilir miyim? Sensizliği bir an düşünebilir miyim? Yine bekliyorum bak, seni yine özledim. Ağlıyordu kalbim, yine seni bekledim. Bebeğim bana neden bu acıyı sen çektirdin beni? Bir anda çekip bırakıp gittin. Gün geçtikçe güzelim, sevgin kalbimde çoğalıyor. Beni bırakıp gittin, neden yaptın bilemedim. Sensizliğe alışamadım güzelim. Bir dakikan, bir dakikan bu kalbime acı getiriyor. Unutup gidersen beni, o zaman benim ölümüm geliyor. Yapma bunu bana güzelim, terk etme beni. Unutma sakın beni, sakın ha terk etme. Acı içinde sen beni bitirme. Yanıyordu kalbim ama unutma beni terk etme. Yanıyor aşkım, neden yaptım bilemem asla. Sensizlik bana zor geliyor, bunu anlasan yeter. Sensizlik bana çok zor geliyor, unutma bebeğim ama unuttun sen beni, bırakıp gittin. Yanıyordu kalbim, neden beni mahvettin? Ağladım her gece, seni sordum herkese. Yanıyordu kalbim bak, seni aradım her gece. Yanıyordu aşkım, unutabilir miyim? Unutulmaz sevgini ben bırakabilir miyim? Sen bana kendini unutulmaz bir halde aşık ettin bebeğim. Terk edemedim seni, nasıl bırakıp gideyim, nasıl terk edeyim? MC MC unutulmaz. 18 08 2009 Elif'im gel geri güzel sevdiğim.